İçimizde bir hasret, içimizde bir umut. Bizim memleketimiz, bizim köyümüz Avut. Hüzünlenir içimiz, bahsederken adından, acı tatlı günlerin konuşurken ardından. Yıllar gelip geçse de hiç aklımızdan çıkmaz. Biz o köyü bıraksak, hatıralar bırakmaz. Oradan ayrılığımız gurbet ile başladı. Hep hasretini çektik, gözümüz orada kaldı. Ayrılırken son defa dönüp ardıma baktım. Gençliğimi, çocukluğumu ben o köyde bıraktım. Saklı durur hayalim bir ağacın dibinde. Belki gelir bulurum diye günün birinde. Seneler geçti, ben kendimi avuttum. Bu sefer niyet ettim, köyün yolunu tuttum. Yavaş yavaş çıkarken çıkıp çilli taşından, haydi köyü gezelim gidip en alt başından. Herkesin kapısını teker teker vuralım. Bir hasbihal edelim, bir hal hatır soralım. İşte böyle diyerek Ballık Deresi'nden geçtim. Gördüm Tahsin dayıyı, orada bir hoşbeş ettim. Çıktım sokak yukarı, iki tarafım duvar. Bir tarafımda bahçe, bir tarafımda ev var. Çıkmıyor bacasından şimdi artık dumanı. Almış kara topraklar, kirvem civan Osman'ı. Belki o geçededir, Halil dayıdan ses yok. Nerede bu adamlar? Hiç kimsede nefes yok. Evde yok Gürcü Ali, Gıllı Hasan, Fayat Ömer. Sıra bize de gelir. Gün gelir, devran döner. Baştan başa dolaştım, baktım köyün haline. Zannettim ki uğramış düşmanın işgaline. Yıkılmış bir duvara yaslanarak oturdum. Gördüm Nazır oğlunu, Eyüp oğlunu sordum. Birden işaret etti kaldırarak kolunu. Gidersen bulacaksın mezarlığın yolunu. Önce tepede sandım, sonra aklıma düştü. Allah rahmet eylesin. Anladım ki ölmüştü. Önümde dümdüz olmuş Kamberoğlu'nun damı. Derken yanıma geldi köyün eski imamı.
Dedi ki, onlar için dünyanın işi bitti. Hiç boşuna arama, sırası gelen gitti. Kimseyi bulamazsın, bakıp durma etrafa. Ne Sofu Mustafa var, ne de Civan Mustafa. Otur şöyle yanıma, ben sana anlatırım. Bu köyde kim var ise hepsini tek tek tanırım. Cuma namazında bütün saflar dolardı. Bu gördüğünüz cami eskiden köye dardı. Öndeki iki safın hepsi birer imamdı. Hele Nazif Hoca ki çok bilgili adamdı. Ne Said Hoca kaldı, ne de Yavaş Mehmet kaldı. Ne Ömer Çavuş kaldı, ne de Hacı Mehmet kaldı. Bu caminin önünde oturduğumuz zaman gelirlerdi sohbete Zülküf, Yaşar, Kahraman. Damların üzerine bakardık adam dolu. Çıkardı şapkasıyla köşeden Zehiroğlu. Herkes ayrı bir değer, herkes ayrı bir fikir. Yukarıdan Kirve Ethem, aşağıdan Kürt Bekir. Ama bildiğiniz gibi bu köy eski köy değil. Ne Abuş İhsan kaldı, ne de Puşulu Cemil. Şenlik kalabalıktı köyün o eski hali. Uluçay'dan çıkmazdı rahmetli Aloş Ali. Göçtü, yıkıldı evler olmayınca oturan. Ne Dümülü Hasan var artık, ne de Gücük Turan. Çok muhabbet eyledik, çok arkadaşlık ettik. Dediğim gibi işte, hepsini tek tek kaybettik. Küsüp darılsak bile biz bize ara sıra, matem tutup ağladık hepsinin ardı sıra. Sonra köyde herkesin ayrı odası vardı. Akşam olduğu zaman misafirle dolardı. Dizilirdik odada, sohbete koyulurduk. Herkes bir şeyi anlatır, öyle mutlu olurduk. Kimse esirgemezdi içeceğimiz çayı. On sekiz bardak içti bir akşam Tahsin dayı. Topal Ali'yi sordum. Onun yeri çok ayrı. Bu cami yapılırken temeli onun hayrı. Sülalesi kalmadı kırkıncı gil derlerdi. Dünyada neyi varsa hepsini camiye verdi. Çoğu sülalelerin nesli ise kalmadı. Bir kısmı da göç etti, kimse haber almadı. Dedi tek tek anlatsam buna vaktimiz sığmaz. Bu işlerin içinden kolay kolay çıkılmaz.
Bu köyün alt başından en üst başına kadar köyde veya gurbette ölüp gitmiş olanlar var ise cümlesine hakkımız helal olsun. Allah rahmet eylesin, yerleri cennet olsun. Ölüp gittiler şimdi hepsinin adı kaldı. Bir parmak bal yaladım, ağzımda tadı kaldı.